Karalar Derneği.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Wplay oynuyorum. Evet, oyun e, oda sahibi benim. Oyunu başlattım.
Başlatsana ya.
Başlatın.
Ya Joker ya vampir ya da köylü oluyoruz. İnşallah köylü olurum. Vampir olmayı pek sevmiyorum. Bu oyun biraz Among Us'a benziyor. Ama çılgın modda oynuyorum. Bu yüzden Joker de var. Bakalım ne olacağız. Köylü. Tamam. Normal. İyi. Evet. Oyunu zaten biliyorum.
Doğru bilmişim galiba. Evet. Ya hayır.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda video çektiğim için ve sesimin kimsenin duymasını istemiyorum. Vampir, ay takıldım. Bunun içinde ses mikrofonumu kapatacağım. Oyun çok takılıyor şu anda bende. Yapacak bir şey yok. Şunu... Kapıları kapatmış. Açın kapıları. Bana kapı lazım. Şurada. Arkadaşlar şurada görevim var, onu yapalım. Evet. Şimdi biraz bekliyoruz. Bu yapsın.
dokuz numaranın yanında.
dokuz numaranın yanında birisi daha vardı ama dokuz numara bence vampir, çünkü beş numarayı misafir odasında buldum yani.
Bu arada arkadaşlar
Hiç kimseden şüphelenmiyorum. Hem de onun yanındaydı. Hiç fark etmiyoruz. Az kalsın yapamayacaktı.
Arkadaşlar ben bir numarayı takip ediyordum. Yani takip ediyordum derken ben mühendisim. Arkadaşlar bu arada babam horluyor. <laughs> Çok özür dilerim. Neyse. Ee, yani bir numara e, güvenlik odasındaydı. Yani görevini yaptı çıktı. Bence dokuz numara vampir. Arkadaşlar ben şu anda video çekiyorum. Ee, zaten videodakiler de görüyor. Ben masumum, lobideydim. Bir tane küçük bir görevim vardı. Temizlik görevim. Onu yapıyordum. Bu konuşmuyor.
Bunun interneti kopmuş.
Arkadaşlar bence de dokuz numara çünkü dokuz numara beni takip ediyordu. Sonra kaç numaraydı tam olarak bilmiyorum. İşte herhangi bir numara gitti misafir odasına, sonra o numarayı o numarayı takip etti yani. Bilmiyorum hangi numaraydı. Ama bence dokuz numara çünkü beni takip ediyordu.
Hayır. Ben ee, görevlerimi orada orada görevlerimi halledip çıktım ben. Ben de öyle gördüm, gördüm ama hiç kusura bakmadım. Kusuruna bakmadım ölünün. Yani o zaman yolunu akıtıyor.
Arkadaşlar şu anda çok e, tuhaf şeyler oluyor. Bu yüzden ben onların sesini kapattım ve mikrofonumu kapattım. Tartışma aşamasındayız. Ben herkes dokuz diyor. dokuzu vermeyi düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağım. dokuz vereceğim yani, yapacak bir şey yok. Herkes dokuz diyor. Ben dedim şimdi. Ben atlayayım, olmaz öyle şey. Her türlü dokuz gitti. dokuzun interneti kesildi ama geri gelebilir. yedi numarada kesilmişti. Evet, bakalım. Ve interneti kesilmiş olsaydı nasıl oy verdi? Evet. Tam dört kişi dokuz numara. Aslında üç üç yapabilirmişim boş oy vererek. Aa, vampir çıktı. iki ona vermişim. üç üç yapabilirmişim ama iki dokuz numaraya vermişim. Evet arkadaşlar, şurada görevim vardı. Devam edelim. Bu uzun süren bir görev. Aman tanrım. Arkadaşlar kesinlikle eminim. Ben görevimi yapıyordum. Görevimin yanında e, vampirler bir şeyin altına giriyor diye adını unuttum. Sarı saçlı biri vardı. Sarı saçlı olan tek iki numara var. Gözümle gördüm. Bakın gerçekten yemin ederim. İki numara, yemin ederim lütfen.
Ya Yücel sen ne haltla basıyorsun bu butona ya? Şu lokanta gibi şu bir türlü süpürge görevimi yapamadım, siktirdi gitti. Oyun daha yeni başladı. Bence iki numara değil çünkü bir köylünün yanında bir vampir vent atması birazcık saçma olduğu için boş.
Kim bastı bilmiyorum, ben de A F K kalmıştım, müsait değildim. Bir de internetim de çekmiyor. Yeni oyuna girdim. Kimse de şüphelenmiyor. Üç numaranın ne işin bilmiyorum orada.
Niye, niye baştan başlamak para basıyorsun? Ama
Ama altı numara ile yedi numara e, boş geçti. O yüzden biraz onlardan şüpheleniyorum. E, yani iki numara dokuz numara vardı yani. Takım arkadaşı neredeyse.
Yani doğru. sekiz numara katılıyorum da. Yani ben birisi daha seçilmişti. Ya Şerif ya da mühendis diye birisi. Galiba. Ben görmedim çünkü ekranda yazmıştı ama kimin seçildiğini bilmiyorum. Kimin seçildiğini söyleyebilir misiniz? Çünkü o benimle geçsin. Ne her şeyin ne olduğunu söyleyeceğim.
Üç numara. Senin kulaklarında bir problem var galiba. Gerizekalı, ben sana dedim ki ben mühendisim. Neyse, ben vampir olsam neden senin yanında vent atlayayım? Müsait bir yerde vent atlarım vampir olsam gerizekalı. Allah Allah, üç, üçe verin ya.
Arkadaşlar bakın.
Ya üçe verelim ya.
Arkadaşlar bakın Bakın arkadaşlar bir verin ikiye bakın.
söyledi.
İki değilse bana verin, tamam mı? İki değilse bana verin. Bakın lütfen.
Var ya. Bu sekiz numara böyle çok şüpheli geldi.
Arkadaşlar bakın lütfen gözümün önünde yaptı. Ben görev yapıyordum, görevimin altından gördüm. Lütfen arkadaşlar bakın. Ona verin, o değilse bana verin, tamam mı?
Gerizekalı, ben vampir olsam senin yanında neden vent atlayayım?
Fark etmediğimi düşünmüş olabilirsiniz.
Konuşuyor lan bu Araplar.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar. Ama ben gözümle gördüm. Belki siz şu anda video izlerken görmemiş olabilirsiniz. Neyse. Oh ya. Arkadaşlar ama gözümle gördüm ya. Gerçekten gözümle gördüm. Bu oyunda bir sıkıntı var. Gözümle gördüm çünkü. Hmm. Hareket edemedim. Among Us oynasam daha güzel. Evet. Şurada bir görevim vardı. Arkadaşlar ben oyunda çok takılı.
Oha. Yani olmaz ama böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz. Bunu da başlatmayacağım. Gıcığım gitti. Lan gelin dövün beni lan. Hadi dövün, tamam dövün hadi. Döv ya. Döv. Olmaz şimdi. Neyse oyunu başlatalım. O da sahibi ben olmuş. Evet. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan başladık. İnşallah bu sefer vampir olurum. Vampir olursam direkt iki numara elemek istiyorum. Gıcık oldum birazcık söyleyeyim. Neyse inşallah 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 inşallah, inşallah. Lütfen. Benim, bu da benim şanssızlığım. Neyse arkadaşlar, bugün hiçbir şey demeyeceğim. Ben de bir şey görsem de demeyeceğim artık. <laughs> Evet, vampirleri tutacağım. Şaka yapıyorum. Ben bu görevde çok zorlanıyorum, anlamıyorum ki. Ben bu görevi hiç anlayamıyorum biliyor musunuz? Bu görevi boş bırakacağım. Bu görevi normalde de anlayamıyorum. Ne saçma sapan bir görev yapmışlar. Evet, benim üstümü tarıyor. Müzahmet kadın. Bu arada bu benim değil. Annemin adı Gülşen Ahmet. Hesap onun hesabı. <laughs> Yıldızlar. Nasıl bir isim lan bu? Evet, bu ne diyor şimdi bakalım.
Arkadaşlar ben bir numarayı ben bir numarayı yeriyorum.
Bilmiyorum. Böyle konuşuyor.
Abi sen niye boğulmuşsun? Abi kafam mı güzel? Abi beyinsiz misin? Abi akıllı mısın? Abi git ya.
Arkadaşlar kötü şeyler söyledi daha demin altı numaradayken. Bu yüzden ben videoyu durdurdum o kısmını. <laughs> Duymayın.
Dört numara özürlü müsün?
Ayıp şeyler var.
Geri zekalı mısın? Niye boş yere?
Bunda. Evet arkadaşlar sekiz numarada biraz kötü şeyler söyledi.
Niye bak? Basma sen de, herkes basmasın butona. Gönlünüzü bitirelim de köylü kazansın. Ne butona basıyorsunuz, vampir kazanıyor.
Kaç yaşında? Altı mı? Merak ettim bakın.
Hiç köylü kazanmıyor.
Ya.
O yüzden köylüler kazansın bu sefer. Basma sen de dört numara butona.
Evet.
Um, bu arada ben acil tedavi odasındaydım. Benim üstümü tarıyordu. Ben o görevi yapıyordum. O sırada raporta bastılar yani. Ben böyle konuşuyorum. Bakalım ne konuşmuşlar.
Şey Büşra
Arkadaşlar ya da boş verelim, hiç dinlemeyelim.
Mal.
Yok, hiç açmayayım ben bu sesi. Gerçekten hiç açmayayım. Çok bağırıyorlar. Küfür çık sıçrıyor. Böyle kötü videolar izlemeyin. <laughs> Tabii ki de bu çocuklar için olmayacak. Çocuklar için değil, büyükler için gerçekten. Bu gerçekten. Hiç çocuklar için değil. Hiç. Yani izleyin bence tabii. Ben boş oy kullanacağım. Daha çok mantıklı bir şey. Evet. Evet arkadaşlar. Tek ben kullanmaya geçmişim ve sekiz numara. Tamamdır. Görevlerimize devam edelim. Ha, bu... <laughs> Gördüğünüz gibi biraz ağ takılıyor. Ağ derken internetten bahsediyorum. Bir hocam bu aslında aa, adli tıp uzmanı. Hmm. Adli tıp uzmanıyım ben. Biliyor musun? Aslında bu Among Us'un çalıntısı. Ya. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Biri mi öldü? Biri mi öldü? Biri öldü. Biri öldü. Rapor yap. <laughs> Arkadaşlar ben bir tane görev yaptım ve beni, beni adli tıp uzmanı yaptı oyun. Ben de ölünün yerini görebiliyordum. Şeydeydi. Elektrik odasından sola dönün biraz aşağı ineyim. İşte oradaydı tam ölü. Bilmiyorum, bir anda raporta bastılar. Bu gerçekten bir sabotaj olmalı. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şimdi ben anlamadım. İnternetim bozuktu ama biraz anladım. Yani elektrik odasının biraz aşağısında falan bulmuşsun. Herhalde orada bulmuşsun. Şimdi ben kimseden şüphelenmiyorum. Otur boş ver.
Arkadaşlar üç numara benim yanımdan geçti. Ben görevlerimi yapmıyordum. Canım sıkılıyordu. Mafya olmak istiyordum. Ama
Arkadaşlar. Arkadaşlar boş oy atalım. Siz ne dersiniz?
Hayır derim tabii ki de.
O zaman kime atacağız?
Üç numaraya.
Niye? Ben val bakın yemin ediyorum ben değilim. Ben onu buldum. Ama arkadaşlar yani beni suçlarsa ben de onu atarım. Boşa atacaktım ama neyse. Şimdi şurada şey vardı. Aa, takılıyorum. Tamamdır. Yani dokuz numara nerede? dokuz numara niye yapmaya gelmedi? Pardon da. Bence dokuz numara benim üstüme mi suç atıyor? Biraz şüphelendim denilir yani. Neyse hadi bakalım. Şaka olmalı. Şaka gibi. Evet. Gördün mü dokuz numara ben değilmişim. Yarabbim. Evet arkadaşlar, eğer videomuz uzun sürdü gerçekten. Çok değil aslında. Ben bir biraz bekleyeyim. Birkaç kişi gelmezse oyundan ben videoyu bitiririm. Kapatırım videoyu. Öyle. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz bu arada gönderdiğim o şeyi lütfen yapmayı unutmayın. Roblox mu, Brawl Stars mı, Scary mı? Yani korkunç öğretmen mi? Evet.
Vampir olsaydım da şimdi öldürseydim.
Efendim bir şey mi dedin?
Ya dedim. Senin kafan biter.
Ne yapıyorsun be?
Ne biçim
Atma. İstemiyorum. Aa, bu arada sana bir şey sorabilir miyim? Ben şu anda hatta video çekiyorum. Benim kanalım var. Abone olur musun kanalıma?
Tamam mı?
Kanalımın adı Game ile Hira.
Tamam. Ben de abone olmayı
Tamam.
Allah niye yarın gönder ben götüreyim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani altı kişinin daha gelmesi lazım. Gelmiyorlar. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.